Merhaba arkadaşlar. Size bugün kablosuz haberleşmede kullanılan modülleri inceleyeceğiz. Arduino'da özellikle kullanılan kablosuz haberleşme modüllerinin kıyaslamasını yapacağız. Benim tecrübe ettiğim bilgileri sizlere aktarmaya çalışacağım. Web site üzerine fixaj.com üzerinden bir yazı yazmıştık. Onun üzerinden devam edeceğim. Şurada bir grafik görünmekte. Bu modüllerin mesafe ve bant genişliği üzerinden karşılaştırmasını görüyorsunuz. Wi-Fi ve Bluetooth'lar kısa mesafede büyük bant genişliği sağlamakta. Cep telefonları uzak mesafelerde büyük bant genişliği sağlamakta. LoRa modülleri ise kısa bant genişliğinde <clears throat> pardon, geniş bir kapsama alanı sahipleridir. Bu modüllerin canlı olarak düşünürsek, mesela diyelim ki bir odanızda bir ses sistemi kurmak istiyorsanız Bluetooth modüllerini tercih edebilirsiniz. İşte uzak mesafeler, şehirler arası bir mesafelerde bir veri alışverişi yapmak istiyorsanız cep telefonu alabilir. Ne bileyim, ev otomasyonu gibi bir şey yapabilirsiniz. Evinizle alakalı bir şeyi aç kapa yapabilirsiniz. LoRa modülleri ise düşük bant genişliğinde geniş bir mesafeyi sağlamakta. İşte uzaktan kumandalarda, sayaç okuma sistemlerinde LoRa modülleri tercih edilebilir. Şu an mesela ben en son duyduğum bu trafik ışıklarında, kırmızı ışıklarında LoRa modüllerini kullanmaya başlamışlar. Eskiden cep telefonları vardı. Her bir ışık içerisinde cep telefonu sim kartı giriyordu. Bu hem kurulum masrafı hem de aylık tüketim olarak ciddi tüketimlere sebebiyet vermektedir. Şu an LoRa modüllerini kullanaraktan en azından lisans ve aylık ödeme fatura sim kart giderlerinden kurtulmuş oluyorlar. Satın alırken de mesela ben Robotistan sitesi üzerinden birkaç modülü gördüm. Burada NRF modülü var mesela. En çok kullanılan modüllerden birisidir. Şu an uzaktan kumandalı araçlarda sıkça kullanılıyor. Fiyatı uygun diye. Burada dikkat etmeniz gereken nokta mesafe. Şimdi mesela burada 1000 metre yazmış ama gerçeği bunun 3'te 1'i değildir yani. 3'te 1'ini yakaladığınızda çok büyük bir başarı elde etmiş olursunuz. Hatta site üzerinde yorumları da incelediğimde genelde kullanıcılar mesafeyi sormuşlar. Yani dolayısıyla siz de bir ürün yaparken, alırken ne yapacağınızı bilerek alırsanız işte enerji tüketimi sizin için önemli, veri transferi mi önemli, yoksa mesafe mi önemli, ona göre dikkat etmeniz gerekiyor. Yani mesela size şöyle bir zarar olabilir. Burada 1000 metre yazıyor. Siz buna göre bir uzaktan kumandalı bir uçak yaptınız, drone yaptınız. Ama bu 200 metreden sonra haberleşme hatası verir, koparsa haberleşme, drone'unuz uçmaya devam eder ama siz bunu geri çağıramazsınız. Dolayısıyla drone'unuz kaybolup gidebilir. Örneğin burada da mesela klasik RF vericiler var. Şunun mesela fiyatı 8 milyon, 8 TL. Mesafede 150 metre yazmışlar. Yani bu 150 metreye ulaşması imkansız. Yani laboratuvar şartlarında dahi buna ulaşması zor.
Yani 20 metreden sonra bu tökezlemeye başlar. Bundan ancak işte çocuk oyuncaklarındaki uzaktan kumandalı arabalardan yapılabilir. En fazla yapılabilecek sistem budur yani. Çok uzak mesafelerde kullanılamaz. Burada profesyonel haberleşme modülleri de var. Bu siteyi de belki incelemek istersiniz diye onu da göstermek istedim. Özellikle burada LoRa modüllerinin gateway'leri yapıları göstermekte. Bu dediğim gibi trafik lambalarında bunlar kullanılıyor. Örneğin burada bir gateway oluşturuluyor. Bir 8 kilometre çapındaki bütün LoRa modülleri bu noktadan haberleşiyor. Sadece bu noktayı internete bağlamanız, o 8 kilometre çapındaki diğer sensörleri bağlamamanız yeterli. Zaten bir şehir merkezinde düşünürseniz 8 kilometrelik bir alanda yeterince bir veri transferi için size alan sağlayabilir. İsterseniz bir de modüllerimizi canlı olarak görelim. Şu üst tarafta gösterdiğimiz modüller GSM modülleri. Bu Bluetooth modülü, NRF, bu da ESP modülü. Alt tarafta da LoRa modülleri var. Şu yan tarafta da bir arkadaşım benden uzaktan kumandalı bir drone yapmıştı 3D yazıcıdan. Onun için bir kumanda devresi istemişti LoRa ile yapıp çalışabilecek. Şu PlayStation joystick gibi sağ sol ileri geri yapabileceğim bir kumanda istemişti. Onun tasarımı. Eğer kısmet olursa onu da bugün yarın videosunu, kod yapısını hazırlayan bir video hazırlayacağım inşallah. Önce GSM modüllerinden başlayalım. Şu GSM modülü Emre hocamızın hazırlamış olduğu, Emre Konca Bey'in hazırlamış olduğu Kapadokya GSM Shield. Buradan kendisine de selam yolluyoruz. Bunlarda sim kart yuvası var. Sim kartı takıp bir besleme verdikten sonra kullanabilirsiniz. Bir de anten kısmı var tabi. Bu da piyasada satılan diğer sim modülleri. GSM modülleri pardon. GSM modüllerin faydası uzak mesafe ve büyük data veri transferinde işinize yarıyor. Ancak diğer modüllere göre biraz yavaş. Yani GSM modülüyle bir uzaktan kumandalı araç yapamazsınız. Çok yavaştır. Pahalıdır, lisans gerektiriyor. Bunlara sim kart gibi aylık sabit giderleri var. Güç tüketimleri sıkıntılıdır. Çünkü anlık olarak SIM modülleri, şu üstündeki SIM 800C'ler ve SIM 800L'ler 2 ampere kadar çekim yapmakta. Bunları işte lipo piller gibi pillerle beslememiz lazım. Dikkat etmemiz gerekir. Çünkü patlama ihtimali var. Hatırlarsanız bir ara bu Samsung Note 7 patlama skandalı yaşamıştı. Dolayısıyla bu GSM'leri kullanırken besleme noktasına çok dikkat etmeniz gerekiyor. Burada Bluetooth modülü var. Bluetooth modülleri eskiden böyle değildi ama şu an çok kolaylaştırmışlar. Ben mesela bazı arkadaşlarım arabalarında Bluetooth modülü yok. Bunu takaraktan arabayı Bluetooth'lu hale getiriyoruz. Bunların da fiyatı çok bir şey değil. Yani sadece şu noktadan beslemesini yapıyorsunuz. Hiçbir programlamaya gerek yok. Zaten cep telefonunuzu bu Bluetooth'unu açtığınızda o direkt görünüyor. Şarkı vesaire çalabiliyorsunuz cep telefonu üzerinde. Burada NRF modülü var.
NRF modülleri de işte şu an kumandalı araçlarda vesairede kullanılıyor. Bunların artıları eksilerini düşünürsek NRF modülleri hızlı veri gönderebiliyor, büyük veri gönderebiliyorlar. Mesafelerde de GSM ve LoRa'ya göre biraz yetersiz kalabilirler. Bunun dışında ESP modülümüz var. Bu da çok güzel bir modüldür. ESP modülü de özellikle Wi-Fi üzerinden veri alışverişini sağlamanızda işe yarar. Üstündeki entegre sayesinde LoRa ESP modülünü de kendini içinde programlayabilip Arduino gibi çalıştırabilirsiniz. Komut verebilirsiniz yani. Ayrıca bunlar akıllı bir yapıya sahip olduğu için Wi-Fi kesildikten sonra kendi kendilerine otomatik bağlanıyorlar. Bunları da mesela diyelim ki basit bir alan içerisinde 20-30 metreye geçmeyecek bir alan içerisinde kullanabilirsiniz. LoRa modüllerine gelirsek, LoRa modülleri burada bir 30D modülümüz var. Bunlarda mesafe yönünden faydası var. Lisans gerektirmiyor. Kullanımı kolay. Elektrik olarak da bu 30D modeli belki biraz elektrik besleme noktasında sizi yorabilir ama 20D modelleri besleme noktasında da çok kolay. Yani bir Arduino'ya direkt bağlayabilirsiniz. 30D'de belki harici besleme yapmanız gerekebilir. Bunlarla alakalı aklıma gelenleri size anlattım. Kafanıza takılan bir şey olursa sorabilirsiniz. Yorumlarda da yazabilirsiniz. İyi günler dilerim. Kolaylıklar sağlayın.